Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Arma 3 videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle CO 60 modunda Sniper oynayacağız. Koruması var mı? Termale izin veriyor. Güzel. Evet arkadaşlar, Sniper'ız şimdi görev bölgesine sana göre hareket ediyorum. O çok uzak. Çok uzak. Helikopter bekleyeceğiz. Ya da biraz çakallık yapacağız, gideceğiz o bölgeye. Ben ikinci yolu seçmeyi planlıyorum. Helikopterler genelde bu alanda oluyor. Nereye koymuşlar? Helikopterler nerede? Helikopterler nerede? Tam oraya koymuş ya. Neyse ben şuradan bir araç alayım da oraya bir gideyim. Ama ne oldu bir anda? Hava karardı gibi bir şey oldu. Ne yaptım ben? Ay. Şuradan bir araca binelim hemen. Biri bu araca bir şey yapmış. Biri bu araca kötü şeyler yapmış yani. Neredeydi? Şu an pilot olmadığım için büyük ihtimal binemeyeceğim hiçbir helikoptere. Ama bir bug var çoğu serverda.
2, 4, hold fire.
Eğer yazılımcısı kapatmadıysa o bug'ı, o bug yoluyla helikopteri kullanıp gideceğiz arkadaşlar. Bu server'a girmemin sebebi de şu an normalde Fransız serverında oynuyordum.
2, 4, hold fire.
Fransız serverını bakıma aldı bir saatten herhalde. Bir yarım saat falan. O yüzden dolayı bir server'a girdik. Bakalım. Ah, duruyor bakalım. O bug oluyorsa şu an oraya gideceğiz arkadaşlar. Normalde bakın. Göstereyim onu size. Pilota bindim ya. Şimdi bakın. Beni araçtan attı, gördünüz mü? Ama ben co-pilota biniyorum genelde. Evet, onu engellememişler. Co-pilota binip kontrolü ele al diyorum arkadaşlar. Bunun korumasını yapamam. Ya çoğu kişi server yapmıyor yani. Uğraşmak istemiyorum, bilemedim de.
Önce şöyle gideceğim. Şu tepeye varacağım arkadaşlar. O tepe çok güzel bir tepe. Önce şöyle uzağa gideyim de uzaktan gittiğimi anlayayım yani. Olaya en ilk giden ben olacağım. Sniper olduğum için büyük ihtimal spotlanıp vurulacağım. Belli bir adam vurduktan sonra. Ya da hiç vuramadıktan sonra. Vallahi ne zamandır helikopter oynamadığım için helikopter kullanıyorum. Biraz ısınmam lazım şu an.
Hold fire!
Ne diyor oğlum, ateş var mı? Bir şey diyor. Korkutma beni. Şu an acayip serverla alakalı bir sorun var. Sanırsam. Aynen. Bir helikopterle o bölgenin yakından geçersem anında düşürülürüm arkadaşlar. O yüzden uzaktan uzaktan gideceğiz. Temiz bir iniş yapacağız yani. Amacımız o şu an.
Hold fire!
Şu an çok yüksekten uçuyorum ha. Çakıyordum ha. Başka bir yere baktım bir anda. <laughs> Bir anda da W'ye bastım. Şu an biraz tepedeyiz. Biraz yükselelim o yüzden. Burada bir sabit tutalım havada helikoptere. Şöyle gelip şuradan şöyle döneceğim arkadaşlar. Rotamı belirliyorum. Kısaca. Girişte tank var. O tanka bir şey yapmaları lazım ya. Yoksa o tank benim arkama gelip beni öldürecektir.
Ha, şurada sabitle. Şöyle o dağ tepenin
Hold fire. Engage at will.
o ateş var da beni korkutuyor ya. Fire mine ne diyor? Ateş açın diyor. Bir şey diyor. Kendi kafası, bir şeyin kafasını yaşıyor da anlayamadım. Arkadaşlar helikopteri buraya böyle görecekleri bir yere koyarsam spotlanırım. O yüzden şöyle itimiz arkasına indirelim. Şöyle indirelim. Valla indirmeyi falan şu an hiç unuttum ya. O yüzden X'e basın indiriyoruz. Şuraya ineceğim bakalım. Dur lan. Şu an oyunu uzun zamandır oynamadığım için biraz tedirginim lan. Tam patlamadan indirdik. Server'a girerken 15 kişi vardı. Kaç kişi var şu an? 20'ye geç ulaşmış. 30'u 40'ı görürüz birazdan.
Hold fire. Free to engage.
Tahminen. Co-op'ta inince arkadaşlar motor otomatik kapatmıyor. Şimdi aklıma geldi. B'ye bas, dürbün al. Koş. Böyle daha hızlı koşarız. Kafamızı şişirecek. Arkadaşlar bu koşturmaları keseceğim. Şimdi çünkü çok uzun sürdü şu karşı tepeden karşı tepeye koşmak. Görüşüm yok da bir tepede, o yüzden tepeye geldim arkadaşlar. Şimdi bu bölgeden vurulma riskim daha çok yüksek ama görüşüm daha da fazla olacaktır yani. En son görüldükleri yer 400 metre, çok kısa bir mesafe. Büyük ihtimal vurulacağım. Ama yapacak bir şey yok.
Hold fire!
Ateş altındayım şu an. 3 kişi vurdum. Vuruldum arkadaşlar, yaralandım. Şu an yer değiştirmem lazım hızlı bir şekilde. Yoksa öleceğim. Bakacağım hemen. O bölgedeler. Ama şu binanın arkasına koşmam lazım. Arkadaşlar sniper sana sürekli hareket halinde olmanız lazım. Sabit durursanız ölürsünüz yani. Orada ben bir saniye daha dursam ölecektim mesela. Oo, çok açık alan orası da. Farklı bir açıdan vurmayı deneyeceğim o bölgeyi. Ben şu binanın çatısına çıkabiliyorsam oradan bir görüşüm olacaktır. Dinle, dinle, dinle. Yaralıyım ya. Eğim gidiyor şu an. Ay, benim gibi belli. İndirdik birini de arkadaşlar. Yağmur yağıyor şu an gördüğünüz gibi. Şurada biri daha var. Çam arasında.
Bir daha deneyeceğim. Vurulmuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir tane.
2. Hold fire.
Bir tanesi de şurada. Vurduk. Aa, şu an beni arıyorlar yana döne.
2. Hold fire.
Aa, şurada adam kesin var gibi. Ama niyeyse vuramıyorum. Arkadaşlar şu an yaralı olduğum için sürekli adam titriyor titremez. Geçsin. Abi 2 dakika titremen dursun ya. Şu an. Yok arkadaşlar. Orada hiç adam yok. Sıcak bir şey var. Ceset var ya da. Başka ekip basamıyoruz mu ya kendimize? Kanaması var adamın. Yani bir tane basabiliyorsun bir yerden sonra. Oo, ifrit var. İfrit spottayım da ona göre hareket edelim. Ah, geliyor adam bana doğru. Varmış, yanlış görmemişiz.
2. Hold fire.
Göster kafanı. Arkadaşlar o yakın mesafeden uzakçıyım. Yaklaştırmamam lazım. 300 metreme kadar geldi adam. Mesafesindeyim yani o adam şu an. Koşuyor şu an. Bir sola kayıp hemen.
2. Hold fire. 2. Hold fire. 2. Free to engage.
Şuradan ateş açılıyor. Çabuk değiştir şarjörü. Vurulacağız yoksa.
Hemen yer değiştir. Çok feci ateş altındayım arkadaşlar. Görüşümle çıkmış olmam lazım şu an. Of. Eğer tuttursaydı ölmüştüm ya. Hem yaralıyım hem şeyim şu an. Büyük ihtimal o ifrit vardı orada en son. İfrit'in kanalından sıktılar bana. Orada oradaki adam vurdum arkadaşlar. Orada vurup ben sağa kaçmasam ölmüştüm şimdi. Arkadaşlar ölene kadar video açık şu an. Öyle söyleyeyim size. Öyle öldükten sonra kapatacağım videoyu. Şuraya bir gelip pozisyon değerlendirmesi yapmam lazım. Oy. Son anda yer yaptım ha. Aa, burada biraz daha dursam bulacağım. Çok kötü yerde kaldım ya. Aynen. Bu arkadaşlar buradan kaçışım yok gibi bir şey şu an. Sis bomba. Evet. Arkadaşlar tek mermisi yetebiliyor o aracın. Arkadaşlar izleyen herkese teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Yani tek başıma bunu yapabildim yani. Orada ifrit vardı kanalda. Benim elimdeki sniper'ın seri şekilde 200 tane attığını düşünün. O adamın silahında o var yani. Tarıyor, bir tane stack geldiği an ölüyorsun. Orada hiçbir şey yapamazdım yani. Tekrardan arkadaşlar izleyen herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere, bay bay.